Ellerde rüzgar, aklımda dız var. Gece yarısında eski hırsızlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca tutuklandılar, hepsi mapusta. Deli dolu günler, hayat güzeldi, hırsızlıklarla günler geçerdi. Yarağı yediler, tutuklandılar. Özlüyorum işte o eski dızlar. Ellerde rüzgar, aklımda dız var. Gece yarısında eski hırsızlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca tutuklandılar, hepsi mapusta. Deli dolu günler, hayat güzeldi, hırsızlıklarla günler geçerdi. Yarağı yediler, tutuklandılar. Özlüyorum işte o eski dızlar.